Bismillahirrahmanirrahim. Resul-i Müşteba sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Atıbil kelam. Hoş söyle. Kelamı, sözü güzel söyle. Sözlerin en güzeli La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Öyleyse halis niyetle, sadakatla, içinden zerrelerinle La ilahe illallah de. Kalıcı olanlar güzel şeylerdir. El bakiyatus salihat. En güzel La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu hep söyle. Sözlerin en güzeli bu. Bunun dışında da güzel şeyler söyle, güzel şeyler yap. Kalıcı olanlar böyle güzel şeylerdir. Konuşurken yumuşak söyle. Kimsenin kalbini kırma, incitme. Hani ön, önüne geleni ısırıyor derler ya, öyle olmasın. Hatıb bil mülayeme, yumuşaklıkla hitap et karşındakine. Lütufkar davran. Katılıktan, kırıcılıktan uzak dur. Uzak dur. İnsanlarla konuşurken, insanların arasına girdiğin zaman güzel ahlaklı ol. Marufu emret. Yani bu atıbil kelam içinde bunlar hep var. Marufu emret. Münkeri nehyet. Ve aslih minen nas ve aslih, evet. Ve aslih beynen nas, insanlar arasında sulh yap. İnsanlar arasını düzelt. Dargın olanları, kırgın olanları bir araya getir. Güzel söz yılanı deliğinden çıkarır. Sen de güzel konuş. O güzel konuşmanla kırgın olanları bir araya getir. Ve cahile öğret. Cahile hakaret etme. Güzel söyle, cahile de işin aslını öğret. Adam hiç görmemiş. Kalbinde kötülük yok ama görmediği için, bilmediği için kırıcı söyler. Terbiye dışı konuşur. Sen onu hemen aşağılama. Ya güzel söyle, onun kalbini al, kalbini kendine bağla ve öğret. Evet, o da var bu atıbil kelam içinde. Evet, bir Çölde yaşayan kişi gelmiş cami, Mescid-i Nebevi'ye, Medine Camisi'ne, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı camiye. O zaman tabii böyle konforlu halılar yok. Kum, mescidin altı kum. Gelmiş adam, herkes Peygamberimizin etrafında otururlarken caminin bir tarafına ayakta <laughs> işemiş, işemeye başlamış. Koşmuşlar hemen. Adamı dövecekler, engelleyecekler. Durun demiş ya, durun. Adam nasıl durdursun? Başlamış işe. Şöyle kenara çekilin bakayım. Evet. Onları durdurduktan sonra adam işini görmüş. Gülerek demiş, gel demiş buraya, gel bakayım. Evladım demiş, burası cami. Camide namaz kılınır. Allah'a tesbih çekilir, hamd edilir, tekbir getirilir, zikredilir. Burası işeme yeri değil. Bir daha demiş böyle yapma. Ne güzel adamsın yahu demiş. Sen olmasan ötekiler beni dövecekti demiş. <laughs> İşte bakın, evladım diye başlıyor güzel sözle. O bilmeyen adam, bilmiyor adam. Kalbinde kötülük yok. Öylece öğretmiş. Ötekiler olsa döveceklerdi. Camiye işenir mi ya? <laughs> Evet. He, sen de böyle dışarıda, şurada, burada kaba hareket. Hakikaten e, alim, fazıl, salih, saygın bir kişi <laughs> ama adam bilmiyor onun kim olduğunu. Kabaca davranıyor ona. Ötekiler nasıl kızıyor, böyle söylenir mi filan diye. Bilmiyor adam yahu. Onu küçümseme. Onun kalbini kırma. Hoş söyle, hoş söyle. İnsanlara karşı, cahile karşı öğret. Sapıtmış olana olanı irşad et, doğruyu göster. Bu kaybolan kimseye yolu tarif et anlamına da gelir. Yanlış gidiyorsun bak, sen yanlış yola girdin. Buradan gideceksin, gideceğin yere gideceksen eğer buradan gideceksin. Kızmadan, ne biçim adamsın ya, hiçbir şey de bilmiyorsun deme. Kalbini kırma. Buna çok ihtiyacımız var. Şimdi dini bilgiler zayıf. Maalesef zayıf. Şimdi insanlar dünyalık peşinde çok koşuyorlar. Dini konulara fazla önem vermiyorlar. Adam cuma namazına geliyor. Sen de biliyorsun ki mesela namazda secde yedi aza üzere yapılır.
Alın, burun bir, iki el üç, iki diz beş, iki de ayak. Ayak yere değecek. Cuma'ya gelmiş adam veya bayram namazına gelmiş adam, kalabalık. Sen de gördün. Adamın ayakları yukarıda havada secde ederken şaraman oynuyor, kıpırdatıp duruyor. Yere değmiyor. Namaz gittikten gel bakayım buraya. Yaşın kaç senin? Namaz kılmasını bilmiyorsun. Şu kadar adamsın. Böyle de söylüyorlar değil mi? Öyle deme. Atı bil kelam. Kenara çek. Onurunu kırma. Arkadaşım, evladım, eğer çocuk gençse, ya secde ayaklar yukarıdayken secde kabul olmaz. Ayaklarını yere değdireceksin ya sen, olmadı yani bu iş filan. Yani gönlünü kırmayarak güzel söyle. Şimdi çok oluyor bu. Şu kadar adamsın ya, bir secde etmiyor, namaz kılmayı öğrenmemişsin filan diye. Hem de herkesin içinde onurunu kırıyor. Ne geldin camiye ya filan, bir de arkasından. Zaten adam bayramda yılda bir defa gelmiş. Sen de böyle herkesin içinde söyleyince bir daha gelir mi o delikanlı bu adam bir daha camiye? Ne kadar güzel bakın. Bilmeyene öğret. Bilmeyene öğret ve güzel söyle. Ve hakkı söyle. Evet, güzel söylenin içinde hakkı söyle, doğruyu söyle, gerçeği söyle. Ne diyor? Ve inkâne miraran. Gerçeği söyle, acı olsa da. Evet. Gerçeği söyle, acı olsa da. Çünkü bu insanda nefis var. Bir adama ya sen bu işi yanlış yapıyorsun. Sen kimsin ya? Bana karışacak. Kim ya? Falan, ben bilmez miyim filan diye bir de horozlanır. Nefis var onda çünkü. Kavga etmeye gider seninle. E, bu da hem iyilik yapmak istiyorsun adama hem de böyle karşılığında onur kırıcı laflar ediyor sana. Kalp kırıcı. Acı yani. Gerçeği söylemek acıdır. Bir kere şahitlik ediyorsan orada mecbursun doğruyu söylemeye, adaletin gerçekleşmesi için. Hani bu böyle bazı şeylerde e, karşı koyabilirler. Onun için Kur'an-ı Kerim'de ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Hakkı tavsiye et. Asr suresinde hakkı söyle, hakkı tavsiye et, et. Ama hakkı söylemek zordur. Karşılık görürsün, tepki görürsün. Sabret. Cenab-ı Hak ay burada da işte hakkı söyle, acı olsa da, yalnız Acı olsa da hakkı söyleyeceksin ama nerede olursa olsun haktan yana olacaksın. Zül ma'al hakkı haysuma kân. Nerede olursa olsun haktan yana ol sen. Hak ne tarafa giderse sen hak ile beraber ol. Müslümana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emri bu. Burada da işte o manada var. Acı da olsa gerçeği söyle de. Ama bazı doğru her yerde söylenmez diyorsunuz ya, doğrudur. Hakkı söylemek, emr-i maruf yapmak, fitneye sebep olmayacaksa olacak bu iş. Karşı, karışıklığa, kavgaya, anarşiye sebep olacaksa zamanı gelinceye kadar, müsait bir ortam buluncaya kadar sabredeceksin. Ortalığı karıştırmayacaksın. Karışıklığa sebep olmayacaksın. Fitneye sebep olmayacaksın. Ufak tefek şeylere katlanacaksın. Acı da olsa doğruyu söyle. Evet, nasihat et. Bunun gibi işte atıbil kelam, kelamı hoş söylerin içinde bunlar var. Ve efşis selam, selamı yay. Kime? Tanıdın, tanımadığın Müslümanlar arasında. Evet. Men ta'rifuhu ve men la ta'rifuhu minel müslimin. Müslümanlardan tanıdığın, tanımadığın kimselere selam ver, selamı yay. Girerken selam ver, çıkarken selam ver, rastladığın zaman selam ver. Her yerde selam ver. Evet, tabii ezan okurken selam verilmez. Ezan dinlemek lazım. Tuvalette olan adama selam verilmez. Orası selam yeri değil. Abdest alan adama selam verilmez. İşi var adam, abdest duaları okuyor. E Kur'an okuyan adama selam verilmez. Kur'an okuyor adam. Namaz kılan adama da selam verilmez. Dışarıdan namaz kılan adama birisi selamun aleyküm Hacali dedi mesela. Adam alışmış selama cevap vermek farz ya. Namazdaki aleyküm selam dese namazı bozulur. Konuştu çünkü. <laughs> Adama namazın bozulmasına sebep olursun. Namaz kılan adama selam verilmez. Hutbe dinlemek farzdır cuma günü. Hutbe dinlerken de selam verilmez. Usulca oturursun yerine. Evet. <clears throat> Ee, burada da arz ettiğimiz gibi, okuduğumuz gibi Müslüman olmayana selam verilmez. Neden? Çünkü selam iki cihan mutluluğu dinle, dilemektir. Allah'tan dünya ve ahiret mutluluğu, selameti, afiyeti dilemektir, dua etmektir. Kur'an-ı Kerim'e göre <clears throat> kafirlerin nasibi dünyada verilir. Çalışır, karşılığını Allah verir. Allah adildir. Onun için çok çalışıyorlar, çok kazanıyorlar.
Verir dünyada ama ulaike la halaka lehum. Ahirette hiçbir nasipleri yoktur. Dünyada alacaklarını alırlar, ahirette mutlulukları yoktur. Cennet yüzü göremezler. Cennet yüzü göremezler. Mutluluk yeri cennettir. E sen şimdi bir Müslüman olmaya selamünaleyküm dedin mi? Cennette de mutlu ol, ahirette de mutlu ol diyorsun. Halbuki Allah da onların hiçbir nasibi yok ahirette diyor. Ayette çelişiyorsun. Cenab-ı Hakk'ın söylediğine yok, seninkini beğenmiyorum, böyle olacak demeye getiriyorsun ki çok yanlıştır. Müslüman olmayana durup dururken selam verilmez. Ama onlar biliyorlar bu işleri. Müslüman olmayanlar sana selam veriyor. Ha, selam vermek bir iyiliktir. Bak duadır ya. Bir Müslüman iyilik altında kalmaz. İyiliğe iyilikle mukabele edersiniz. Ve aleyküm dersiniz. Uzatmadan karşılığını verirsiniz. İyiliğe iyilikle karşılık. Şimdi Yahudi alimleri Peygamberimizi mars edecekler, mahcup edecekler. Çok bilgililer, uyanıklar, toplanmışlar, gelmişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anha validemizin odasındadır. Odayı perde çekmişler. Bir tarafında mahrem Ayşe anamız, perdenin bu tarafında da Peygamberimiz misafir kabul ediyor. Senin gibi böyle oturma odası, misafir odası bilmem ne yok o zaman. Bir odayı perdeyle bölüyorlar. Bir tarafında yatıyor Peygamberimiz, bir tarafında misafir kabul ediyor. Perde arada. O Yahudi alimleri gelmiş. Adamların Peygamberimize kini var, hıncı var işlerinde. Selamun aleyküm demişler. Esselamu aleyküm değil mi? Hızlı söylersen Esselamu aleyküm. Ayşe anamız allame bir kadın. Dininiz üçte ikisini ondan öğrenin diyor. O kadar alim. Peygamberimiz bizzat okutmuş onu. Hemen bunu kelime sağım ölüm demek. Esselamu aleyküm Anadolu tabiriyle geber demek. Ölüm, ölesin demek yani. Peygamberimiz ve aleyküm demiş. Gülerek. O da içeriden bağırmış. Ölesin dediler ya. Siz ölün demiş. Bağırmış ama. Siz ölün, Resulullah ölün diyor çünkü.
Neden böyle desin deseler, yok canım biz öyle demedik, selam verdik diyecekler. Halbuki kinlerinden dolayı selam veriyormuş gibi numara yapıyorlar. Esselamu aleyküm hızlı söyledik de siz öyle anladınız diyecekler yani. Oyun. Selamu aleyküm deyince ve aleyküm demiş Peygamberimiz. Hiç bağırmamış, kızmamış. Ayşe'miz bağırmış, siz ölün demiş işte o kelimeyi ben bir daha kullanmak istemiyorum. Demiş Ayşe yavaş ol. Müslüman böyle ondan çıkanı söylüyorsun. Bunları Müslüman yakışmaz bu, söylemez. Ama size ne dediler ya Resulallah? Biliyorum canım, duydum, farkındayım. Peygamber ya bu. Farkında olmaz mı hiç? Ben iade ettim bunlara demiş. Söylediğiniz sizin olsun dedim. Kızmaya ne gerek var? Bağırmaya ne gerek var? <laughs> Evet. Müslüman hep halim selim, hep güzel söyler. Atavil kelam. Güzel söyle. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Evet, Müslümana fuhşiyat yakışmaz. Kelam konusunda, diğer konularda güzel söyle, güzel söyle. Onun için onlar size selam verirlerse aleyküm. Altta kalmamak için. Ama onlara düşman olunur demiyorum. Kalben sevilmez. E, ticaret yapılır, siyaset yapılır, tahsilde beraber olunur. Gör, karşılaştığın zaman ne diyeceksin? Bonjour, günaydın diyeceksin, good morning diyeceksin, guten Tag diyeceksin. Onların diliyle onlara cevap vereceksin. Ama selam ahireti de içeriyor. Yani, yani burada dünyada işiniz hoş olsun değil, selam içinde o var ama ahirette de işiniz iyi olsun demek. Halbuki Allah onların ahirette hiçbir nasipleri yoktur diyor. Ondan dolayı durup dururken bir gayrimüslime selam veremezsiniz. Ondan diyor Müslümanlardan tanıdığınız tanımadığınız kimseye o bana selam versin diye kasılıp durma. Selam ver. Aslında küçük büyüğe selam verecek. Küçük büyüğe selam verecek. Bir topluluk var, geliyor, siz de tek kişisiniz. Az çoğa selam verecek. Az çoğa selam verecek. Talebe üstaza selam verecek. Evet, geçen oturana selam verecek. Bunun böyle şeyleri var. Selam verilecek zamanları söyledik, verilmeyecek zamanları söyledik. Bir de böyle usulleri var. Müslümanlardan olanlara selam verilir. Şimdi sen Ben büyüğüm diyorsun, o selam versin. Versen. Adam vermiyor çünkü dalgın, selam falan aklında yok. Selam ver, ona bir güzellik yaptır. Sen sebep olursun, selam vermek güzel bir şey. O unutsa bile sen selamun aleyküm dedin mi ve aleyküm selam diyeceksin. Ve onu ilave etmezsen benim ihtiyacım yok, selama melama senin olsun anlamına geliyor. Anadolu'da maalesef burada atlıyoruz. Selamun aleyküm ağalar. Aleyküm selam. Dedin mi bizim selama ihtiyacımız yok, senin olsun lan selam anlamına geliyor. Ve aleyküm selam diyeceksin en azından. Kur'an-ı Kerim'de var. İzâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyü bi ahsene minhâ. Size selam verdiler mi en güzeliyle cevap verin diyor Peygamberimiz. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Allah Zülcelal Hazretleri. Peygamberimiz de bize bunu öğretiyor. En güzeli söylenenden bir fazla, bir fazla ve ve aleyküm selam. Abi tabi vaktin varsa ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü ve mağfiretühü. Devam et. Dua bu ya. Yok fazla söyleme. Ukalaya bak ya falan dedirme yani, öyle bir hava varsa onu da söyleme. Yoksa memnun olacaklarsa, hepsi bilinçli biliyorsa ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfiretuhu ve afiyetuhu ve selametü söyle yani. Duadır çünkü. Güzeliyle cevap verin anlamına. Evet, Müslümanlardan tanıdığınız tanımadığınıza selam verin. Ve efşi selam bu. Selam vermek sünnet, dinen, peygamberin sünneti. İlk veren kazanıyor. İşte bu edebi arz ettiğim gibi küçük büyüğe, az çoğa, geçen durana, hani binitli olan yayaya gibi edepleri var. Ee, vermek sünnet, almak farz. Almak farz oluyor. Bir mecliste herkes selam alabilir. Geldiler, Esselamu aleyküm. Herkes ve aleyküm selam diyebilir. Yok, işlerinden ve aleyküm selam diye bir kişi söyledi mi hepsinin üstünden farz düşer. Hepsi yerine getirmiş olur görevi. Usulü de böyle. Evet. Vasılil erham. Sıla-i rahim yap. Sıla-i rahim ne demek? Akraba-i taallukatına sözle, fiilen iyilik yap demek. Sözle gönül alıcı güzel sözler.
Evet, anacığım saygılar sunarım, hürmet ederim, ellerinden öperim. Uzun ömürlü olasın. Gönül alıcı sözler değil mi? Herkes çok yaşamak ister, ölmek isteyen olmaz. Hani bunalmış olan bir iki istisna vardır. Herkes ölmek istemez. Ölüm önünden kaçar. Allah ömürler versin anacığım. Ellerinden öperim. Gönül alıcı bunlar. Sıla-i Rahim olduğu gibi fiilen iyilik, akraba taallukatına yardım fiilen. Evet, nasıl olur bu iş? Elini cebine sokarsın, para verirsin. Sıkılmış bunalmış, al şunu, sonra verirsin. İhtiyacın karşıla dersin. Maddi yardımda bulunursun. Esas sıla-i rahim böyle olur. Fedakarlık, en büyük fedakarlık maddi yardım. O, ona gerek yok. Aa, sözle de olabilir. Ee, sözle olabilir. Her ikisiyle fiilen ve kavlen sıla-i rahim yap. Evet. Vasalli billeyl ve nâsu niyâmun. Evet. İnsanlar uykudayken kalk namaz kıl. Şimdi yatsı namazını kılacaksın. Sabah namazını da kalkacaksın. Yatsı ve sabah namazını münafıklar gelemez diyor Peygamberimiz. Hadisi var böyle. Yani bu çok ağır bir söz. Yatsı ve sabah namazına camiye münafıklar gelemez diyor. Şimdi kendini tart bakalım. Yatsı sabah namazı camiye gidiyor mu gitmiyor mu? Münafıklar yatsı ve sabah namazı camiye gelemez diyor. Peygamberin hadi, Buhari hadisi bu. Kendini kontrol et arkadaş. Ben öte tarafını söylemeyeyim. Kırılır kalbin. Mutlaka yatsıya git camiye. Mutlaka sabah namazı camiye git. Böyle bir söz var. Peygamberimizin sözü bu. Ya evet ya zor gelir kılıveriyorum ama Peygamber öyle diyor. Münafıklar sabah ve yatsı namazlarından camiye gelemez diyor. Ağır bir söz bu. Evet. Kim yatsı namazını camide cemaatle kılarsa gecenin yarısına kadar hiç uyumamış gibi, namaz kılmış gibi ecir alır. Sabah namazını da camide cemaatle kılarsanız kalan yarısında hep uyumadan namaz kılmış gibi ecir alırsınız. Yatsıyı sabahı camide kıldınız mı hem münafıklıktan kurtuluyorsunuz hem de sabaha kadar hiç uyumamış gibi ecir alıyorsunuz. Ecir alıyorsunuz. Aslında işin müsaitse beş vakit git. Beş vakit camiye git. Ee, şimdi yattın, sabah namazını kıldın, yattın.
Gece imsak vakti gelmeden evvel, imsak vakti sabah namazı başladı demek, gece bitti demek. Takvimdeki imsak vaktinden evvel geceyi üçe böl, güneş battığından doğana kadar üçe böl. Son üçte birinde en güzeli. Uyudun, kalktın, uyuyamıyorsun. Biraz uyudun, kalktın. Teheccüd namazı derler buna, olur. Gece uyuduktan sonra kalkan, kılınan namaza teheccüd namazı denir. İki rekatı dünya ve dünyadakilerden daha kıymetlidir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İki rekatı düşün. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabaha kadar teheccüd kılarmış. O kadar çok kılarmış ki dizleri şişermiş. Namaz kılmaktan. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Habibim, biz sana bu Kur'an'ı kendine böyle dizden şişecek kadar eziyet et diye indirmedik yahu. Tamam, fazla o kadar da gitme diye ayet nazil olmuş. Ki o masumdur. Günahları yoktur. Allah koruduğu için masumdur. Günahı. Buna rağmen sabaha kadar diyor, ağlıyor, ıslatmış yerleri, teheccüd namazları öyle kılacaksın. Esne esneye değil. Ağlaya ağlaya. Allah'a şükür duygular içinde hem kork hem cenneti umarak bakmış, yerleri ıslatmış Peygamberimiz. Neden demiş ya Resulallah, senin e, gelmiş geçmiş Fetih Suresinde var ya, gelmiş geçmiş tüm günahları biz seni affettik buyurmuyor mu? Ne bu ya Resulallah? Evet. Efela ekunu abden şekura. Ben şükreden bir kul olmayayım mı ya Ömer? Niye böyle söylüyorsun? Ben Allah'a şükrediyorum. Şükür yaşları bunlar. Şükür namazı bu. O kılıyor, e sen de hiç olmaz kalk bir rekat, iki rekat kıl. İki rekat kıl. İşte herkes uyuduğu zaman, uyku tatlı zamanı, sen kalk, teheccüd namazı kıl. Teheccüd namazı kıl. Sümme bunları yaptığın takdirde, bir daha söyleyeyim, herkesle güzel konuşuyorsun, ondan sonra selamı yayıyorsun, sıla-i rahimi aksatmadan akraba taallukatına yardım ediyorsun, hatırlarını soruyorsun sık sık. Ondan sonra gece namazı kılıyorsun. Herkes uyuduğu zaman bunları yaparsan üdhul el cennete bi selam.
Cenneti alaya selametle gir. Hiç sıkıntı, imtihan, takıntıya uğramadan selametle gir. Bunları yaparsan doğru cennete girersin. Gir. Selametle gir. Afat yok hiç. Hem yaratıkların afatından kurtularak cennete girersin, hem de başka sıkıntılar hiç yüzü görmezsin. Yani şu söylediğimiz şeyler insanı cennete götüren şeylerdir. Bir dediği bu. Bir daha söyleyelim. Güzel, hoş söz, selamı yaymak, sıla-i rahimi yapmak, teheccüd kılmak insanı, mümini cennete ulaştırır. Cennete uğraştırır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilmiş. Biz de size aktarıyoruz. Evet, Tabarani Hazreti Ali'nin oğlu Hasan radıyallahu anhuma'dan nakletmiş. At'imut ta'am ve atibul kelam ve efşis selam ve salli. Evet, bu hadisin bu şekilde naklini Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan da Tabarani nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.